Yerime geçiyorum.
Hazırsak Eser'i baş harf olmaya uğurluyorum.
Gidiyorum.
Gözlükleriniz geldi.
Takımımın yanına geliyorum.
İyi baş harfler geldi.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Gözlüklerimizi takabiliriz. 120 saniyede süreniz var.
Kelimeyi de bulacağız.
Hazırız. İlk sorumuz. Türk kahvesinin üzerinde nokta nokta olması
Telve.
Telve.
Bir saniye.
beklenir.
Köpük.
Baş harf.
K, baş harfi alalım.
Ha.
K.
Köpük.
Köpük.
Doğrudur, köpük.
Köpük doğru, evet.
Alabiliyor muyuz?
Başlıyor mu?
K benim, evet. Önümde harf.
Evet, devam.
Elif. Evet, şimdi ben.
Bende Ü var, Ü.
A, Ö bende.
P bu.
Hüseyin abi bu sende.
P bende.
Köpük. K bana verin K.
K sende mi?
P
Evet.
Evet.
bende.
Hayır.
Ver abi, uzatın güzel. Heh, bana değil, bana değil. Doğru uzattın.
K bana verin K.
Tamam. Uzatın
K'yi.
Evet,
abi.
Ver.
geldi.
Eser'de var harf.
Abi elimde Ö var.
Ö.
Evet, veriyor.
Ö Hüseyin
Bana verin Ö'yü.
Elif gel, harf geliyor.
abiye.
Ö. Hüseyin abi.
Ö.
Ö, Ö sende.
Harf.
Ö Hüseyin abiye.
Şurada Ö.
K bende kaldı abi.
P Timur abiye.
Tam.
P bende.
Tamam şu anda.
P Timur abiye
Timur abi al P'yi.
Timur abi uzattı.
Bu ne?
Tut Elif.
verin.
Elif'e ver.
Evet, ver,
Tamam bu K.
K.
evet.
Ö tamam.
Al abi P'yi. P bende.
Evet, kaldır, kaldırın. Harfleri düzeltelim. Yanlış
Bu kimde?
Aşkım
P bu
yamuk harfler var.
şu an yanlış her şey.
P.
Değiştirmeniz lazım.
Bu P P.
Şu an harflere iyi bakın, iyi bakın harflere.
Ben K'yim.
Ü verin bana.
Harfler yanlış.
Ben K'yim.
Evet. Ö bende.
Tamam, sende ne var?
Ö bende, sen alacaksın abi.
P de bende olması lazım.
Evet Ü verin bana.
Seninki...
Sus.
Ü'yü.
Harfleri kontrol edin.
Ben K'yim.
Harfleri kontrol edin.
Evet sen...
A, Ü.
Ü, evet doğru.
Ü sende Eser.
Evet.
Özgen değiştirelim şunu.
Özgen'le değişin çabuk.
Çabuk.
Kimle? Kimle değiştireceğim?
Ver bana doğru harfini.
Abi.
Gerçekten bu kadar kötü bir başlangıç hiç görmemiştim.
Ya oğlum evet kaldır abi.
Ya.
Hala doğru değil.
Elif harfi düzelt.
Evet şu anda tamam.
Evet al.
Doğru. İnanamıyorum, inanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Ya bu iş niye bu kadar zor oldu?
Abi elimde Ö soruyorum yani çok zor.
Siz gözü açık mı oynasanız acaba?
Ya bir şey söyleyeceğim. Öyle Ü denk geldi ilk şeyde.
Çok zordu.
Evet ya.
Adam Ü'yü Ö diye tutuyor bir saattir.
Ve o kadar emindim ki.
Ama zor değil, arada fark var.
O kadar emindi ki değiştirtemedik de. Abi diyorum öyle bir daha bak, bir yokla diyorum. İnandın. Ama inandın Ö olduğuna ve evet abi. Bunu kapattın.
Gerçekten hiçbir şey gözükmüyor ama ya.
Evet abi Ü'dür yani.
Özgen sen niye kontrol etmedin? Sende
Hayır ettim, P var diyorum, duymuyorlar beni.
K bende kaldı abi.
P Timur abiye.
Tamam.
P bende.
Tamam şu anda
P Timur abiye.
Timur abi uzattı.
Timur abi al P'yi. Bu ne?
Tut Elif.
Ö vardı ama.
Tamam Ö vardı.
Bende iki tane harf vardı elimde artık.
Ö'yü vermeye çalışıyorum ama almıyorlar orada.
Almıyorlar.
Ö elimde kaldı. K'yi.
Evet
uzatın abi.
Ver.
geldi.
Eser'de var harf.
Abi elimde Ö var.
Ö
Evet veriyor.
Bana verin Ö'yü.
Hüseyin abiye.
Elif gel, harf geliyor.
Ö Hüseyin abi.
Ö.
Ö, Ö sende.
Hüseyin o kadar emindi ki almaz. Yani orada.
Ben bir kere baktım bıraktım hiç.
<laughs> Sen böyle.
Daha en kötüsünü söylüyorum.
Tamamdım ben yani.
Bak sen de farkında değildin. Ben sana dedim yanlış şu anda, sen doğru kaldırıyoruz falan diyordun.
Hayır ben bir en azından bir kaldırıp görelim ne yaptık bu kadar. <laughs> Çünkü bir 40 saniye oldu, anladın mı?
Küpek, küpök yazıyor. Küpök, küpök yazıyordu.
Ne yazıyordu?
Küpök.
Küpök.
Evet.
Ferhatlar ve küpökler giremez gibi bir şey var yani.
Ben Hüseyin'e o kadar inandım ki bence doğrusu küpök.
Şey, böyle olduğunda ben yönlendireyim mi?
Ah.
Evet.
Birbirimiz konuşalım.
Evet.
Evet. Yani burada aslında başlangıcı doğru gittik.
Bizde bir ses karmaşası oldu.
Duymadınız.
Sen harfi uzattın abi
Benim yüzümden.
Evet.
güzel. Elif orada harf sana geldi. Sen de bir adım at orada. Buraya kadar getirdi şey.
Evet.
Sen alamadın. Orada şey oldu.
Çok özür diliyorum.
Langıdı lang lang langıdı lang lang çalalım istersen.
Olduk biraz evet. Çok çok kötü.
Bundan sonra tekimizi yönlendirelim.
Çok kötü.
Çok kötü.
Ama şöyle bir şey var. Bu normalde iyi oldun mu 15 saniyede yapabiliyorsun bunu.
Evet.
Yani 50 saniyede 3 tane bilirsek 4 tane yeter bize.
Tamam.
Yani şu an çok hızlı olmamız lazım.
Evet.
Evet. O zaman ben yönlendireyim.
Tamam.
Tamam.
Tek tek yönlendirme çalışmaz.
Harfi söyledikten sonra kimse konuşmasın.
Herkes harfini söyleyip.
Yok şey diyeyim mesela. Hüseyin abi sen,
Ortada Merve sen çok önemlisin.
Evet.
Ha.
Ortada
işte Timur abi sen,
Evet.
Ha.
Tamam.
Özgen sen deyip hani biz bir karmaşa oldu o yüzden çözemedik.
transfer için.
Evet.
Ama sen yaparsan süre çok şey olur.
O zaman
Bence herkes bende şu var deyip sonra da o harf nereye gidecekse oraya uzatsın.
aynen. Biz birbirimizi dinleyelim.
Harfin sahibi.
Tamam tamam.
Birbirimizi dinleyelim o zaman. Tamam.
Çok korkuyorum. Hazırsın.
Ya korkacak
Ay ben çok eğleniyorum şu an.
Bir daha mı?
bir şey yok ama evet.
Ben sizin adınıza
Bir daha mı?
Bir daha bir daha.
korkuyorum tabii tabii.
Aynısı bir daha.
Bir daha geliyor, daha yeni başladık, daha durun.
Eyvah.
Ya ama çok üzdü bizi ya.
Öf ya.
Evet ya.
Bak şimdi göreceksin.
Ama Hüseyin abiye çok güveniyorlardı, o yüzden birazcık.
Hüseyin abi.
Evet.
Tamam tamam. Dikkat
Tamam çözdük şu
Entelektuel.
Hüseyin
ediyorum, hadi bakalım.
an.
abi orada K'yi de bir Eser'e vermeye de çalıştı. Eser'de hep baş harf var.
Hayır. Hayır.
Var.
İyi.
Çok zor ama bu.
Yok yok çok iyi.
Şimdi sorumuzu alabiliriz. Nikahlarda gelin ve damadın yanında nokta noktalar bulunur. Baş harfimizi alalım. Ş.
Şair.
Şahit.
Şahit.
Bravo doğru.
Doğrudur.
Şey bende.
Hüseyin abi A bende.
H'yi bana ver.
T bende.
Al
Hüseyin abi.
İ senin.
H. İ ver abi.
Verin. T bende.
T'yi bana ver Hüseyin abi senle ben.
Çok güzel.
Bu T abi.
Evet abi çok iyi gidiyor.
Bırak.
T.
Timur abi güzel.
Bana T. Heh, T bende.
A'yı verin bana.
Şu Hüseyin abiye.
Evet evet çok iyi. Kaldır abi. Çok iyi be.
Doğru.
Vay be.
Oldu. Oldu.
Ah be.
Müthiş.
Değil mi abi?
Bak ilkini 70 saniyede bildik.
Oldu.
İkinciyi 18 saniyede.
Çözdünüz, çözüldü.
Düşün ilk oyunda neler yapmışım. <laughs> Yok şimdi de çok iyiydi.
Komplo var. Ü'ler, Ö'ler.
Çok iyi oldu şu an.
Ya ilk defa böyle birinci ile ikinci arasında bu kadar süre farkı var.
Oy.
Hemen toparladınız.
Toparladık oyun.
Şey çok zor ama. Veriyorsun, bir şey gelmiyor.
Gelecek mi belli değil değil mi?
Bir şey gelmiyor.
<laughs> Doğru var.
Giden gelmiyor seferinden.
Ama orada şey güzel oldu. Hüseyin abi diye direkt bağırması işte. Tık tık.
Evet evet.
Evet.
Bir de abi burada kritik olan sen şey trafik polisi gibi o akışı yönetmen lazım ve şu an çok iyi yönettin.
Evet. <laughs>
Evet biz hazırız.
Hazırız. Tamam, takalım gözlükleri.
Biz iki tane daha biliriz hissiyatım var benim.
Hadi inşallah.
Hazırsınız. Artık alıştınız da. Eser baş harfi yine var. Hüseyin abi unutmuyor.
Evet. <laughs> Hayır.
<laughs> Gelsin bakalım bizim sorumuz.
Üstüne gitme. Çözdük biz oyunu.
Bahar aylarında çiçeklerden çıkan nokta noktalar alerjiye yol açabilir. Baş harfi
Polen.
Polen.
alalım. P.
Polen.
Doğru.
Doğrudur. Polen doğru.
Polen doğru. P bende.
Hüseyin abi. Oh.
N bende galiba.
E bende E.
Evet.
Hüseyin abi.
N burada.
Özgen. Sende ne E olsun?
Elif'e N'yi verin.
N'yi bana verin.
Tamam E bende.
Evet.
L bende olması lazım.
Evet abi sen.
L sende, L'yi sana verdim.
O'yu verin bana.
Bana N verin N.
O'yu verin O'yu.
O.
N buradan verin abi Elif'e.
Tamam evet.
Ne o?
O.
E bende, E bende, E
Özgen.
O'yu verin.
Evet geldi geldi.
bende.
Eyvahlar olsun, yine
Geldi.
Tamam.
karıştı.
Elif geldi evet.
O'yu verin.
Evet.
9, 8.
Evet. Kaldır abi. Evet.
Yanlış.
N'yi düzelt. Evet. Oldu.
Doğru.
Bir tane daha bileceğiz.
5 saniye kaldı ama bildiniz.
Evet.
Bunu da bildiniz.
5 saniyemiz mi kaldı?
5 saniye.
Eyvah.
İsterseniz bir tane daha deneyelim.
Olur mu be? Ha?
Olur.
Rekora gidilir mi?
Ya herkes birer değiştirip kaldırırsa belki. Hiç 5 saniyede yapan görmedim.
Ben de görmedim.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. İlk oynayanın bir şey oluyor ya. Bir oyunu keşfetmesi oluyor.
Tam onu söyleyecektim ya. Evet
Evet.
70 saniye çok
ya.
Hayır aşk.
kaybettik.
Çok kaybettirdim ben.
Ü, I. Bize bir kıyak aranızda toplanıp bir süre verin. 5 saniye olur, 6 saniye olur.
Ama niye böyle bir şey yapalım? Ya güvensene takımına. Belki 5 saniyede yapacaksınız.
Takıma 5 saniye gözlerimiz açık olsa yapamayız. Nasıl 5 saniye yapalım? Sadece şimdi mesela buraya gelen yarışmacılar ilk yarışmanın daha bir tık daha zor olduğunu bilmedikleri için bir kıyak istedik. Ne var?
Hayır, Berfu az önce dedi 7 saniyede yapan oldu dedi.
Heh.
5 saniyede de olabilir.
Tamam bari öyle bir şey verin.
Tamam 7 veriyoruz. Tamam 7.
7 de 7 verin, 7 5 12 yani.
Hayır hayır, 7'ye tamamlayacak. Ya.
10 10.
2 veriyoruz.
10 da çok zor bak.
2 veriyoruz.
2 veriyorum.
3 verelim 8.
Hadi 3 8 saniye.
Tamam 3, 8.
Hadi 8.
8.
Hadi takalım gözlükleri.
Geri sayım yapmıyoruz değil mi bunda?
Evet, yapmayalım.
Sessiz bir 5 saniye.
Tamam hadi.
Çok sessiz bir 5 saniye. Gelsin sorumuz. Eski kullanılamaz hale gelen arabalar için kullanılan kelimelerden biri nokta noktadır. Baş harfimiz gelsin. H.
Burada.
Doğru hadi.
Doğru.
H bende.
R
R bende. R bende. D, D, al.
Çabuk.
D.
A. Ne bu?
1, 1.
Ne bu? Bu ne?
Ver ver Timur abi ver.
A.
Ver ver.
Verin U'yu.
Ver ver.
R bende.
Bu.
U sende.
Ay ah.
Bitti.
Ne oldu?
Çok oldu biteli ama ya.
Ah be.
Bitti değil mi?
15 saniye falan sürdü yani.
Kaç sürdü?
Kaç saniyede oldu?
14 saniyede yapmışız. 14.
14, bak 14'müş.
Ama çok hızlandık.
Ya tüh, ben ilkinde çok oyalanmasaydım.
Yani yarışma bitti, aşırı öğrendik ya.
Bak biz kötü değil, verdik saniye.
Evet verdik. Biz gerekli iyiliği yaptık.
Tam bitti öğrendik. 14, ama rekor 14 saniyede bayağı hızlandık ya. 50, 18, 14. Biraz daha oynasak 70 değil ki.
70'ten düştünüz. 70'ten. Tabii.
Vallahi ekip harika öğrendi ama
Biz de şimdi ilk yapacağız ya, biz de kesin.
Ya abi ah be.
maalesef çok... Bravo, alkışlar gelsin. Güzel, harika oynadınız. Tebrik ediyoruz.
Biz başlayabiliriz. Gözlüklerimizi alabiliriz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Gözlükleri alalım. Harfleri alalım.
Taktiklerimizi geliştirdik.
Sorumuzu soruyorum.
Haydi bakalım.
Evlerin zemininde ahşap nokta nokta bulunur. Baş harfi söylüyorum. P.
Parke.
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 Doğru.
Doğrudur. Evet, hızlanalım.
Bende E var, ikinciyim.
A bende. Merve. Ha şey.
Ver bana Yiğit.
R bende.
Hemen ver A'yı bana Yiğit.
Yiğit bana ver.
R.
Al.
Gelmedi.
F sende olacak.
Gelmedi. E bende.
R bende.
Al.
E'yi alayım.
A'yı aldım.
Harfleri kontrol edin.
Yiğit al. Arkadan al.
Aldığınız harflere iyi bakın.
Arkadan al.
Bu A.
Arkaya aldın mı?
Aldım E'yi.
Hayatım alsana A'yı.
Tamam ver. Neredesin?
F nerede?
Evet, kaldırıyoruz.
Bende.
Harfleri düzgün tutalım Merve. Çevir harfi. Başardık, güzel.
Koydum, bir dakika.
Evet, güzel.
Fena değildik, fena değildik.
Açabiliyorum değil mi?
Evet, güzel bir süre kaybı oldu yine de mutluyuz.
Evet, tabii ki de açabiliriz. Güzeldi.
Ne kadar ama?
Yani 31 saniyede yaptınız.
30 saniye geç. İyi ki ilk biz başlamamışız açıkçası.
Güzel. Güzel.
<laughs> Biz de zorlanacağız gibi duruyor çünkü.
Evet evet.
Evet.
Ama şu an alıştık. Bir tane bir...
Hiç kolay değilmiş bu arada.
Evet, evet.
O 14 saniyeler falan çok iyiymiş.
Yok yok, kolay değil. Çok iyi.
Evet, 14 rekordu ya en son.
Rekor Evet, bence de.
Aa, bayağı iyiymiş ya.
Ama şu an alıştık. Şimdi bir trafik oluşacak, bir hızlanacağız.
Tabii tabii olur şimdi.
O taktik iyi. Arka ön.
Arka iyi.
Bahşiş gibi verdi ya harfi.
Ben bu adamla 9 senedir aynı sahneyi paylaşıyorum. 10 tane farklı oyunda oynadım.
Evet. Peki nasıl o kadar hızlı? Ama gerçekten çok hızlı adapte. Arkadan gel, arkadan gel. Lak diye verdiler böyle.
Evet.
Allah Allah. Evet, hazırsanız sorumuz geliyor. Kuvvetli insanlar için nokta nokta denir. Baş harfi G.
Güçlü.
Güçlü.
Doğrudur.
Doğru.
Evet, haydi.
L bende.
Ü bende.
Ç bende.
Ver bana Ü'yü.
Al A'yı Ü'yü.
L'yi al.
Bak bu Ü'nün biri sende.
Ü'yü aldım.
Ç'yi alabilir miyim?
Ç'yi veriyorum.
L nerede?
Ç verdim.
L nerede?
L'yi ben verdim.
Evet, kaldırıyoruz. Ç'yi düzgün tutuyoruz. Evet, süperiz.
Güçlü doğru.
Tamamız herhalde değil mi?
Daha hızlıydı.
Gayet güzel. Çok şu an hızlıydı.
Ne yaptım biliyor musunuz?
Şu an çok iyiydi.
Bende olan sizlerden birinde olması gerekiyor. Hemen bunu buraya bıraktım. Bıraktığım düşünsün diye.
Ama onu bulamaz.
O verme eline eline.
Benden çıksın.
L'yi bulamadık biraz uzun sürdü ama yine de iyiydi.
50 saniyede iki tane yaptınız. 70 saniyeniz kaldı. Gözleri takalım. Sorumuz geliyor.
Gelsin bakalım.
Yırtıcı hayvanlar için kullanılan bir diğer kelime nokta noktadır. Baş harfi veriyorum. V.
Vahşi.
Vahşi.
Doğru.
Doğrudur ve ben de. Haydi.
İyi bende.
Haydi.
A bende.
Ş mi bu?
A'yı ver. A'yı ver.
A geliyor Murat.
Gelsin.
H bende.
Bravo ya.
A geldi. İ'yi alayım.
İyi iyi iyi. Aynı ben uzatıyorum.
H
H
Al.
nerede?
A.
Tamam aldım.
Al iyi.
Ş nerede?
Bir dakika, hayır. İ'yi almadım ben ama.
Ş'yi verdim.
Tamam Melda aldı. Melda'dan al.
İ. Ş nerede?
Verdim.
Al ben de. Al Melda'cığım.
Güzel gidiyoruz.
Hadi.
Çok kibar ilerliyoruz bir de şeyi de düzelttik. Evet, harika.
Kaldırın.
Gerçekten güzel gidiyoruz ya. Hem güzel hem de hiç kaos çıkmıyor. Al Melda'cığım. Ver. Teşekkür ederim falan.
Evet ya, her şey çok kibar.
İnanılmaz kibar.
Şeyi böyle döndürüyor Melda falan böyle bir.
Böyle bir İngiliz şey, böyle çay saatinde gibiyiz.
<laughs> Çok aristokrat yarışmacılar var ya böyle buyur lütfen canım sen al, bu yok sen
Çok kibarız. Çok aristokratız hakikaten. Yo yo, önden sen şeyi ver lütfen falan.
Tamam şimdi denkleşelim o zaman.
kal.
<laughs> Al şunu.
<laughs> Al şunu kaldır hadi be, iyi nerede?
Hakikaten çok...
Evet, devam edelim.
<laughs>
Hazırız değil mi?
Evet.
Evet.
Harfimiz hazır. Gelsin bakalım sorumuz. Dondurma nokta nokta içine koyulur. Baş harfi görelim. K.
Külah.
Doğrudur. Haydi.
A bu.
H bende.
Ver onu. A'yı bana ver.
Ü bende.
A'yı bana ver.
Bir dakika al aşkım.
Yiğit al külah. H H.
L bende.
Al.
H H.
L Merve.
L nerede?
Ü'yü al.
Yiğit uzan Yiğit.
Ü'yü al.
L hazır.
Alsana şu H'yi.
Alsanıza hadi.
Ne?
Ü'yü verin Ü'yü.
Uzan uzan uzan.
Tamam, Ü'yü uzatıyorum.
Hadi ara ara.
Lan neredesin?
Ü'yü versenize şuradan.
Bu
Ha?
Al.
ne?
Ü o, Ü'yü ver.
Ü'yü verin.
Al H bu.
Abi.
Bunu al. <laughs> Tamam.
<laughs> Kıyamam.
Aldım.
A'yı düzgün tutuyoruz. A, A.
A'yı düzgün tutun.
Evet.
Ay.
Aa.
Minik bir, minik bir darbe aldı. O kadar kibarlık dedim, nazar değdi ya.
Yiğit ne yaptım?
Ya
Bunu niye
Nereye
çok iyi.
kim vurdu bana bunu?
geldi?
<laughs>
Ben daha vurdum.
O çok güzel olmuş.
Melda Hanım burada, evet.
Ne oldum şu an?
Minik bir patlattı böyle, kıyamam.
Bana bakın. Bana bakın. Trafikte sıkışıyorsunuz.
Ay.
Trafik zayıf biraz.
Ben anında öyle harfi anlayıp veriyorum.
Arkadan, arkadan.
Ya siz yani Murat'la Yiğit böyle kavuşamayan iki sevgili gibiydiler ya.
Çözüm arkadan. Evet.
Bak böyle 10 dakika böyle
Çok
Anında harfi anlayıp
al, al.
zorlandılar.
veriyorum.
Bir süre şuna döndüm.
Cevap ver falan filan. Sonra sen gelmeyince Melda'nınkini çaldı zaten. Yeter mi
Evet.
Tabii bizde problem yok.
diye. Çok iyiydi. Vermedi.
15 saniyemiz var ama bir tane daha bilmemiz lazım.
Biliriz bir tane daha.
Biliriz biliriz.
Arka tarafı kullanın bence.
15 saniyeleri
Hadi
Arka yok.
var. İnşallah bilemezler. Evet, sorumuz gelsin. Doktor kelimesinin eş anlamlısı nokta noktadır. Baş harfi görelim. H.
Hekim.
Hekim.
Hekim doğru.
M bende.
İyi bende.
İyi bana ver, K'yi sen al.
E'yi ver.
E bende.
Ver aşkım.
Hadi uzatın.
Abi yine en arkada
E al. Arkadan ver, arkadan ver.
Al.
Hadi hızlı, hızlı.
M, M, M.
Neyi uzatın? Allah gitti. Neyi attın buraya? Murat versene arkadan. Nereye koydun?
M'nin burada ne işi var?
Muratçım, E'yi benden aldın da M'yi niye vermedin?
Niye attın ki? Niye vermedin?
O kadar haklısın ki gerçekten.
Abi bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
E'yi benden
Hadi söyle.
Burası ne?
Arkaya geçtiniz ya.
Vermen gerekiyor ama atamazsın.
Hekim, orası K.
Ol şuraya at o zaman.
Böyle atamaz. O bilecek nereye koyduğunu görmüyor ki.
Sen M'yi buraya attın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu son...
Nereye koydum?
Kol kırılır, yen içinde kalır.
Ya bu Murat'ın M'yi oraya koyup harfini kaldırmasını bir daha versene varda ya. Ya bu inanılmaz bir andı ya.
Ve Yiğit arkada dram yaşıyor böyle. Nerede?
Ya böyle herkes kaldırdı, <laughs> Yiğit böyle kaldı. Ya inanılmaz bir andı.
Kaldı.
İkonik bir an. İzliyoruz.
E'yi ver.
K'yi sen al.
Ver aşkım.
E, E bende.
Hadi uzatın.
Abi yine en arkada bunlar.
E al. Arkadan ver, arkadan ver.
Al.
Hadi hızlı, hızlı.
M, M, M.
Neyi uzatın? Allah gitti. Ya Yiğit'in eli havada böyle kıyam.
Yiğit'e bak, hala istiyor abi. Ya arkadan ver diyorsun. Sen alıp niye arkadan vermedin diye zannediyorum.
Bir de arkadan verme fikrini sen buluyorsun gerçekten.
Ay sinirlerim bozuldu.
Ya iyi ki böyle yapmışsın. Çok güzel oldu.
Çok güzel, evet. Evet, tebrik ediyoruz.
Allah'tan öndeyiz.
Biz öndeyiz.
1650 puana geldik.
1650'ye 1450.
Çok komikti ya.
Fark çok açılmadı Allah'tan Murat sayesinde M'yi koyduk açtı. 200 puan fark var.
Hepsini bilmeyelim dedik ya.
Yeni turda zaten her doğru cevap 150 puan olacak. Bir soruluk farkımız var yani bir cevaplık farkımız var gibi düşünüyorum.
Evet.
Hazırsak 3. tura gidiyoruz alkışlarınızla. Hadi bakalım.